Ardından devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bizler için önemli bir konuğumuz var. Hayata Anlam Katanlar Derneği Başkanı Murat Değirmenci bugün bizlerle birlikte. Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun yayın için.
Nasılsınız Murat Bey? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Koşturuyoruz. Umarım sizler de iyisinizdir.
Bizler deyiz. Bizler de koşturmaya ve halkın sesi olmaya, gündeme dair merak edilenleri cevaplamaya da devam ediyoruz. Hayata Anlam Katanlar Derneği de bu anlamda oldukça önemli. Oraya geçmeden önce tabii öncelikle sizi tanımak isteriz.
Murat Değirmenci, Samsun doğumluyum. E, Hayata Anlam Katanlar Derneği'nin başkanıyım. Aynı sırada bilişim, inşaat ve turizm sektörlerinde faaliyet gösteren firmalarım var. İnsani yardım faaliyetleri yapıyoruz.
Peki e, Hayata Anlam Katanlar Derneği nasıl kuruldu? Faaliyet alanlarınız nelerdir?
Ben üniversite yıllarından beri aslında sivil toplumun içindeyim. Ee, yaklaşık yirmi iki sene oldu. iki bin on sekizde arkadaşlarımızla beraber, insani yardım yaptığımız arkadaşlarımızla beraber Hayata Anlam Katanlar Derneği'ni kurduk. Derneğimiz Samsun merkezli bir dernek. Ee, insani yardım, ağırlıklı olarak insani yardım faaliyetleri gerçekleştiriyoruz.
Peki e, koruma faaliyetleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Koruma faaliyetlerimiz özel ihtiyaç sahibi, engelli, şiddet görmüş vakalar, çocuklar ve benzeri özel ihtiyaç sahipleri için öncelikle insani yardım faaliyetleri yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun haricinde bu özel ihtiyaç sahibi bireylere hukuksal ve psikolojik danışmanlık imkanları sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve bunların ilgili devlet kurumlarından yardım almalarını da ne yapıyoruz? Sağlıyoruz. Bu şekilde koruma faaliyetleri gerçekleştiriyoruz.
Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği ile ilgili çalışmalarınız da gerçekleşiyor. Bu çalışmalarla ilgili de sizden bilgi alabilir miyiz?
Evet, Birleşmiş Milletler'le çalışan Samsun'daki tek partner biziz.
Hı hı.
Üç tane Birleşmiş Milletler projesi bitirdik koruma faaliyetleri açısından.
Hı hı.
Bir tane de Avrupa Birliği projesi bitirdik eğitim faaliyetleri açısından. Bu fonları Samsun şehrine getiriyoruz ve halkımızın kullanımına sunuyoruz. Bunlarla birlikte demin söylediğim gibi hem koruma faaliyetleri hem insani yardım faaliyetleriyle birlikte iki bin yirmi üç için konuşmak gerekirse mesela bin dokuz yüz kişi özel ihtiyaç sahibine fayda sağladı bu şekilde.
Hı hı.
Bundan sonra devam edeceğiz bu çalışmalara.
Ki özellikle bu senede ülkemiz için oldukça üzücü bir doğal afet yaşadık, deprem yaşadık.
Evet. Evet.
Bununla ilgili Kahramanmaraş'taki depremdeki yaptığınız faaliyetlerden de bahsedebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. altı Şubat akşamı Elbistan'a ulaştık biz ekibimizde.
Hı hı.
Hem Gaziantep'te şubemiz var.
Oraya ilk gidenlerdendiniz.
Tabii ilk gidenlerdeyiz. Gaziantep'teki şubemiz Gaziantep Nurdağ'a, Samsun'daki ekibimiz de Kahramanmaraş Elbistan'a gitti.
Hı hı.
İlk zamanlar arama kurtarma faaliyetleri gerçekleştirdik. Daha sonra insani yardım faaliyetleri gerçekleştirdik. Şu an Gaziantep Nurdağ'da hala psikolojik destek ve insani yardım faaliyetlerine devam ediyoruz.
Peki aynı zamanda e, koordinatörlük yapıyorsunuz Sosyal Yardımlaşma Platformu'nda.
Evet.
E, aslında onun ne olduğuyla ilgili, nasıl kurulduğuyla ilgili bilgi alabilirim.
Sosyal Yardımlaşma Platformu on üç tane Samsun'da e, uluslararası, ulusal ve yerel derneğin kurduğu, kurmuş olduğu bir platform.
Hı hı.
İçimizde e, demin bahsettiğim gibi çok büyük uluslararası insani yardım dernekleri de var. Bu derneklerin kullandığı ortak bir veri tabanı var. Bu veri tabanı ile birlikte mükerrer yardımların engellenmesi, herkese eşit yardımın dağıtılması ile ilgili oluşturulmuş bir platform. E, Kamu kurum ve kuruluşları aramızdaki iletişimi güçlendiriyoruz. Beraber faaliyetler yapıyoruz ve şehrin tüm ihtiyaç analizini düzenli bir şekilde çıkartıyoruz. Bu dernekleri e, saymak isterim ki bu arkadaşların hepsi bizim için e, önemli.
Hı hı.
E, Kızılay Samsun Şubesi var, Hayata Anlam Katanlar Derneği var, Yardım Eli var, Mirasımız Kudüs var, Siyah Derneği var, Kardeş Eli Derneği var, Hayrat Derneği var, Merve Vakfı var, Hander, Hasene, Samsun İl Fakirleri Koruma, Samsun Engelliler Federasyonu ve Asarcık Derneği var.
E, peki bu sosyal platformu oluştururken amacınız daha hızlı ve güvenilir bir yoldan mı e, hizmet vermekti bu platformda?
Evet, e, İnsani Yardım Bilgi Sistemi var, İ B İ S dediğimiz.
Hı hı.
Bu İnsani Yardım Bilgi Sistemini biz iki bin on sekiz yılında kendi iş, derneğimizin içinde kullanmak için kayıtların tutulması amacıyla yaptık aslında.
Hı hı.
Daha sonra sosyal yardımlaşma platformunun oluşmasıyla beraber e, buradaki on üç derneğin kullanımına sunduk ücretsiz bir şekilde. Bu on üç tane dernek tüm yaptığı yardımlar bu sisteme giriyor. Herkes birbirinin yaptığı yardımları görüyor. Hem mükerrerliği engellemiş oluyoruz.
Bir şeffaflık da sağlıyorsunuz.
Tabii şeffaflık sağlıyoruz.
Hı hı.
Hem e, bütün dernekler birbirlerinin yaptığı yardımları görüyor. E, mükerrer yardımları engelliyoruz. En önemlisi çok ihtiyaç sahibi olup da az yardım gitmiş kişilere daha fazla yardım yapıyoruz.
Hı hı.
E, ve e, sosyal yardımlaşma platformu internet sitesinde tüm derneklerin verilerini paylaşıyoruz. Sizin demin söylediğiniz gibi bir şeffaflık sağlıyor bu.
Peki hedef kitlesi olarak değişkenlik gösterir mi yoksa belli kitlelere mi yardım sağlanıyor?
Şimdi demin bahsettiğim gibi mesela içimizde Engelliler Federasyonu var.
Hı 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 hı.
Engellilere yardım ediyoruz. İşte e, normal e, yerleşik halka yardım ediyoruz.
Hı hı.
Sığınmacılara yardım ediyoruz. Yani kapsamımız çok geniş. on üç tane derneğin farklı kolları var. Bu on üç tane dernek tüm verilerini ortak veri tabanında topluyor. Diğer dernekler de onlara yardım ediyor.
Yani e, Soyap Samsun'da kaç farklı sivil toplum kuruluşuyla çalışmaktasınız?
Toplam on üç tane şu an e, üyemiz var ama e, ilerleyen zamanlarda hala talepler var.
Hı hı.
O talepleri değerlendirip bu sayıyı daha da büyük yükseltmek istiyoruz.
E, ve özellikle yardım kuruluşu olsa bile e, ortak bir paydada buluşabilmek, yani o aradaki iletişimi sağlayabilmek oldukça e, zor. E, bunu nasıl koruyorsunuz ve nasıl başardınız?
Tabii e, en büyük sıkıntımız bizim beraber hareket edebilme.
Hı hı.
Yani toplumun da en büyük sıkıntılarından biri.
Yani koordineli bir şekilde gidebilmek çok fazla e, dernek ve onların içinde ayrı ayrı birimler olunca oldukça zor oluyor.
Evet. Evet. Tabii her derneğin kendine göre bir e, konsepti var, kendine bir göre bir planı, projesi var.
Hı hı.
Biz bunların hepsini on üç tane, o zaman sanırsam yirmi küsür derneğe davet ettik bu projeye.
Hı hı.
on üç tanesi olumlu cevap verdi.
Belli bir platform sözleşmemiz var. Yani herkesin ne yapabileceği, ne yapacağı, hangi kurallara uyması gerektiği burada platform sözleşmesinde yazıyor. Bu kuralların altına imza attıktan sonra herkes bu kurallara uymaya başladı. O yüzden e, sözleşmemizin neticesinde e, şu an on üç tane dernek gayet uyumlu bir şekilde çalışıyor.
Ne gibi zorluklar yaşadınız bu süreçte?
Zorluklar e, yani e, şimdi verileri paylaşıyoruz biz.
Nelerle karşılaştınız?
Tabii e, Kişisel Verileri Koruma Kanunu neticesinde e, bir sözleşmemiz var.
Hı hı.
Bu sözleşmeyi on üç tane dernek imzaladı. E, Kişisel Verileri Koruma Kanunu neticesinde verileri bu şekilde paylaşıyoruz.
Hı hı.
Yani tamamen hukuksal bir şekilde paylaşıyoruz. Tabii bazı e, dernekler işte veri vermekte bazı sıkıntılar yarattılar. E, ben de o zaman demiştim ki ya listelerimizin hepsi aynı. Yani sistemi yüklediğinde göreceksiniz demiştim.
Hı hı.
Sisteme yükledik tüm verileri, yüzde sekseni aynı. Yani hepimiz aynı insanlara yardım ediyormuşuz aslında.
Hı hı.
Ama birden fazla yardım ediyormuşuz. Başka bir o yüzde yirmilik kısım mesela hiç yardım alamıyormuş. O yüzde yirmilik kısmı yardım etmeye başladık. Bu şekilde sorunları çözdük. Şu an bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz.
Tabii önemli olan zaten bu sorunları hızlı bir sürede geliştirmek ve bunlara destek sağlamak.
Tabii tabii. Yani bu, bu proje Türkiye'de bir ilk. Yani ortak veri tabanı kullanan insani yardım e, derneklerin oluşturduğu bir platform projesi Türkiye'de ilk.
Hı hı. Ve bunu açıkça söylemeniz de bence çok hoş. Yani, e, hiçbir iş ne yazık ki kusursuz ilerlemiyor.
Evet.
Daha çok saklanmaya çalışıyor. E, ama sizin amacınız ve hedefiniz belli olduğu için bu tür yaşadığınız zorlukları paylaşmanız da ayrıca bir güven sağlıyor aslında insanlar için de.
Tabii tabii tabii.
E, İnsani yardım bilgi sistemi nedir ve neden İLVİS tercih edilmeli?
E, demin bahsettiğim insani yardım bilgi sistemi e, on üç tane derneğin kendine ait özel kullanıcı şifresi var.
Hı hı.
Bu kullanıcıların da kendine alt kullanıcıları var. Yani sistemde kim ne sorgulamış, kim ne yapmış, kim ne yardım girmiş, biz bunların hepsini görebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu sistemi tabletleriyle birlikte sahada kullanıyorlar. Herhangi bir kağıt masrafına gerek yok. Herhangi bir imzalatmaya gerek yok. Tabletlerinde bu sistemi kullanıyorlar. Sokakta yaptıkları yardımları, insani yardımları veya işte e, sokakta dağıtım yaparken işte benim kimliğimi de verin, yardım edin diyenlerin bilgilerini buradan sorgulayabiliyorlar.
Hı hı.
E, şu an dediğim gibi on üç tane dernek bu sistemi kullanıyor. İlerleyen süreçlerde inşallah umuyoruz belediyelerle ve devlet kurumlarıyla da e, bu sistemi bağlayabiliriz. Hep beraber birbirimizi görüp Samsun'un gerçek ihtiyaç listesini çıkartıp Samsun'da sıfır ihtiyaç sahibi bırakana kadar bu projeyi devam ettirmeyi planlıyoruz.
E, şuna da değinmek istiyorum. Mesela sokakta da hani yardım, e, toplandığından bahsettiniz.
Hı hı.
E, bunlarla ilgili insanların kafasında şimdi ne yazık ki birçok şüphe oluyor.
Evet.
Kimin, e, ne olduğunu bilmedikleri için hani dolandırıcılıkla da mücadele oldukça gündemde olduğu için bunun önüne geçebilmek adına hani doğruluğunuzu gösterebilmeniz adına mesela sokaktaki yardım faaliyetlerinde insanlar, e, neye dikkat etmeli bunun gerçekliğini, doğruluğunu anlamak için?
Eğer yardım topluyorlarsa, yardım başlığı altında topluyorlarsa, örnek diyorlar ki işte ben e, S M hastalığı bir çocuğa yardım topluyorum diyorsa, bunun valilikten bir yardım toplama izin belgesi olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir kağıt parçası, burada fotoğrafı, yardımın niye toplandığı, yetkili kişinin ismi, soy ismi ve valinin mührü ve yardım toplama süresi, yani doksan gün, otuz gün neyse böyle bir kağıt olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu kağıdın haricinde gösterecekleri herhangi bir sağlık raporu, bunların hepsi geçersiz ve suç.
Hı hı.
Yani e, kamu yararına çalışan dernek statünüz yoksa bireylerin bu şekilde yardım toplaması suç ve çok ağır cezaları var.
Hı hı.
Vatandaşların yardım toplama izin belgelerini talep etmeleri lazım. Senin tamam sen benden yardım istiyorsun ama senin yardım toplama izin belgeni bana göster demen lazım.
Evet.
Zaten onun arkası altında bir barkod var. O barkodda da internetten E-Devlet, tabii E-Devlet'ten E-Devlet'ten sorgulayabiliyorsunuz o yardımın tabii evrağın tabii gerçek olup olmadığı ile ilgili.
Barkodu okutulabiliyor bu anlamda da. Hı hı. Yani sahte de belge gösterme şansları olmuyor. Hı hı.
Eğer yardım adı altında bu para toplanıyorsa mutlaka yardım toplama izin belgelerini sormaları lazım.
Peki Soyap çatısı altında yaptığınız diğer çalışmalardan bahseder misiniz?
Tabii biz on üç tane derneğe birleşince gücümüz de arttı.
Hı hı.
Ee, birkaç tane örnek vereyim mesela. iki bin üç Ramazan ayında e, Saathane Meydanı'nda iftar çadırı yaptık. Samsun'da tek olan iftar çadırı yaptık. sekiz bin kişiye sekiz bin kişiye sıcak yemek verdik. dört çeşit sıcak otuz gün boyunca sekiz bin kişiye sıcak yemek verdik.
otuz gün boyunca.
Bu on üç tane derneğin bütçesiyle sağlandı bu.
Hı hı.
Bu Samsun'da tekti mesela. sekiz bin tane ihtiyaç sahibine otuz gün boyunca, tüm Ramazan boyunca iftar verdik. Yine yirmi gün civarında Cumhuriyet Meydanı'nda mesela Filistin için bu on üç tane dernek kermes yaptı Filistin yararına. Toplam tüm paralar Filistin'e ve Gazze tarafına gönderildi. Bunun haricinde yine beraber yardım dağıtımları yapıyoruz. Beraber eşya dağıtımları yapıyoruz. Beraber çocuk etkinlikleri yapıyoruz. Mesela bir ihtiyaç sahibi var. Bizden kömür ve gıda istemiş. İşte Kömür Hayata Anlam Katanlar Derneği'nde var ama gıda yok. İşte gıdayı da diyelim Kızılay'dan alıyoruz. Bu şekilde de beraber çalışıyoruz. Yani bütçelerimizi, personellerimizi ve araç kaynaklarımızı beraber kullanıyoruz.
Yani çalışma ortaklarınızla birlikte birbirlerinizin eksiklerini tamamlayarak bu şekilde ihtiyaçları karşılayabiliyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Tabii. Demin bahsettiğim gibi yani son ihtiyaç sahibi bitene kadar beraber çalışmaya bu şekilde devam edeceğiz.
Hı hı. Peki e, SOYAP'ı tanıtmak için yaptığınız faaliyetler nelerdir? Bunu da sormamın sebebi e, özellikle çünkü insanlar tanımadığı, bilmediği yere çok da yardım verirken tedirgin olduğu için e, sizin de kendinizi tanıtmanız ve güvenilirliğinizi göstermeniz gerekiyor dışarıda.
Tabii.
Bununla ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
SOYAP'ın sosyal medya hesapları var. Dediğimiz gibi internet sitemiz var. İnternet sitemizde on üç derneğin tüm bilgileri var.
Hı hı.
Adresleri, telefonları, e, faaliyet raporları, mali raporları da var bu on üç tane derneğin.
Hı hı.
Bunun haricinde toplantılar gerçekleştiriyoruz. Mesela muhtarlar bu işin e, ana kalemlerinden bir tanesi. İlk Adım ve Atakum muhtarlarıyla mesela bir toplantı gerçekleştirdik. Sistemi anlattık, bizi anlattık, nasıl çalışabiliriz onları anlattık. Tabii diğer sivil toplum kuruluşlarını da bu işe davet ettik. Yani on üç tane dernek diyoruz ama biz kırk tane, elli tane dernekle çalışmak istiyoruz asıl gereği. Yani tüm sahada insani yardım yapan derneklerle beraber çalışmak istiyoruz. Bunun haricinde devlet kurumlarını ziyaret ediyoruz. İşte valileri, kaymakamları, sosyal yardımlaşma müdürlerini ziyaret ediyoruz. Maksat bu işin içinde kim paydaşsa sisteme katabilmek.
Peki insanlardan şu anda nasıl tepkiler alıyorsunuz? Sizi biliyorlar mı, tanıyorlar mı? Ya da sizin olumsuz bulduğunuz bir durum var mı eleştiri yapacağınız?
Yani bu aslında bizim çok uzun süreden beri, demin bahsettiğim gibi yirmi küsur seneden beri bu sivil toplumun içindeyim insani yardım konusunda.
Hı hı.
Bizim hep hayalimiz olan bir mevzuydu.
Hı hı.
Ee, kim ne yardım yapmış, kim ne yardım almış. Çünkü bu işte meslek haline getiren çok. Yani anne, başka bir akrabasının üzerine malını mülkünü yapıp hala devlet üzerinden bedava geçinenler çok.
Hı hı.
Demin söylediğim gibi sesi çıkmadığı için, hakkını arayamadığı için veya söyleyemediği için yardım alamayan da çok. Biz buna bir dur dedik. Yani bir sistem oluşturduk. Şimdi çok hatırlamıyorum ama seksen bin kişi kayıtlı herhalde sistemde.
Hı hı.
Şimdi biz seksen bin kişiye doğru yardım götürüyoruz. Tabii bunlarda olumlu tepkiler var. Ee, olumsuz bir tepki görmedik. Ee, sadece işte bizi dernekli olarak değil, Soyap olarak düşünmeleri lazım.
Hı hı.
Biz çünkü burada bir çatı platformuyuz. Bu çatı platformu altında dernekler Soyap için çalışıyor. Öyle düşündükten sonra e, bir sıkıntı görmedik şu ana kadar.
Peki e, Soyap kurum ilişkileriniz nasıl? Beraber çalıştığınız devletin, yani az önce ziyaretlerinizden bahsettiniz ama hani destek geliyor mu ve e, devlet kurumlarıyla da çalışmalarınızı sürdürebiliyor musunuz?
Hı hı. E, devlet kurumlarıyla e, görüşmeler yaptık.
Hı hı.
Ama dediğimiz gibi burada kişisel veriler olduğu için kanunsal ayarlamaların yapılması lazım.
Hı hı.
Yani mesela bizim sözleşmenin yazılması herhalde üç ay falan sürdü. İki tane avukat arkadaş yazdı. Kişisel Verileri Koruma Kanunu uygun olsun diye.
Hı hı.
Tabii devletin de e, SOYBİS e, dediği bir veri tabanı var buna benzeyen. Biz bunu nasıl bağlarız, nasıl yaparız? Bir de dedim ya, Türkiye'de ilk bir örneği yok. Daha önce çalışılmamış. Bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı hı.
İşte valiliklerle, ilgili kurumlarla. Umarım ilerleyen yıllarda e, hep beraber tek bir ortak sistem kullanabilir hale getiririz diye düşünüyorum bu işi.
Hı hı. Peki ilerleyen yıllarda geleceğinizi nasıl görüyorsunuz? Sizce bu çalışmalarınız nereye doğru gidiyor ve hedefleriniz nelerdir?
Biz so SOYAB'ı kurduktan sonra ve tanıtmaya başladıktan sonra çevre illerden bu konuyla ilgili talep geldi. Yani bunun aynısını biz de yapabilir miyiz?
Hı hı.
Bunun aynısını yap veya biz bu işe sisteme bağlanabilir miyiz diye talepler geldi. Tabii biz daha çok yeni olduğumuzdan bir sene, bir buçuk senelik bir platformuz.
Hı hı.
E, yeni olduğumuzdan dolayı henüz e, kendi iç yapımızı daha yeni hallediyoruz. E, şimdiden bile talepler geldiğini düşünürsek ilerleyen zamanlarda bunu tüm Türkiye'ye yaymak istiyoruz açıkçası. E, çünkü e, böyle bir projenin dediğim gibi sivil toplumun, kurumların ve muhtarlıkların hep beraber bir sisteme bağlanıp doğru bir şekilde yardım yapması bu ülkenin tüm maddi kaynaklarını düzgün şekilde kullanmasına neden olur diye düşünüyoruz.
Peki e, gönüllülük nedir? Yani gönüllülük kavramıyla ilgili SOYAP'ın bağlantısı kurum olarak kadın ve genç gönüllülüğü de sizin önemsediğinizi e, biliyoruz.
Tabii.
Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz zaten sivil toplum kuruluşta hep gönüllülükle hareket ediyor.
Hı hı.
Biz e, dernek başkanları maaş almayız, para almayız. E, çoğumuzun maaşlı personeli yoktur. Hepsi gönüllüdür.
Hı hı.
Biz bunun için gönüllü faaliyetleri yapıyoruz. İşte gönüllülerle kamplar düzenliyoruz. Kendimizi anlatıyoruz. İnsanlar sizi önce bir tanıması lazım bu faaliyetlere katılması için. O yüzden bizim için gönüllüler çok değerli. E, tabii gönüllüler herhangi bir ücret almadığı için de e, bizim faaliyetlerimizde e, bir artı değer katıyorlar.
Hı hı.
E, mümkün oldukça çok gönüllüyü aramıza katmaya çalışıyoruz.
Peki her sene gönüllü sayısını arttırmak için yaptığınız çalışmalar nelerdir?
Öncelikle e, toplantılar düzenliyoruz.
Hı hı.
Kendimizi anlatıyoruz. Kahvaltılar düzenliyoruz. Yaptığımız faaliyetlerden örnek gösteriyoruz. Neler, insanların neler yapabileceğini anlatıyoruz. İşte girdiğimiz evlere onları da sokuyoruz. Yani durumlarını, evlerin durumlarını, toplumun durumlarını onlara anlatıyoruz ki hani bu işi neden yapsın? Veya işte neden ailesinden, çocuğundan, işinden zaman ayırıp da bu işi yapsın diye anlatıyoruz.
Hı hı.
Sonra dediğimiz gibi e, beraber çalışıyoruz. Zaten birkaç operasyonu beraber yaptığımızda tamam diyor, ben bu işin ucundan tutarım diyor. Çünkü niyetimiz belli. Niyetimiz toplumdaki insanları e, dediğim gibi sıkıntılarını gidermek.
Peki bağış konusuna da değinecek olursak insanlar sosyal yardımı hangi anlamda, hangi tür bağışlar yapıyorlar? Yani maddi, manevi olarak nasıl sınıflandırıyorsunuz?
Biz Soyap olarak bağış almıyoruz ama derneklerimiz alıyor. on üç tane derneğimiz e, bağış alıyor.
Dernek için. Hı hı.
Burada da e, tabii e, bağışçıların e, şöyle bir e, prensibi var. Yani bağış yaparken şartlı bağış yapıyorlar. İşte şartlı bağış nedir?
Hı hı.
E, banka hesabına para yollarken işte açıklamaya yetim yazıyor veya işte gıda yardımı diyor.
Hı hı.
Bu bağışlar şartlı bağış oluyor. Bu bağışları biz başka yerde kullanamıyoruz. Ama e, bizim bağışçılara buradan söylemek istediğimiz şey, işte bu yardımları dağıtan bir araba var. Bu yardımları dağıtan arabanın bir yakıtı var.
Hı hı.
Bu yardımları dağıtan arabanın bakımı var. Veya işte e, bu kolilerin alınması için işte banttır, kolidir, kağıttır, ıvırdır, zıvırdır, bunların bir masrafı var.
Hı hı.
Şartlı bağışın yanında biraz da normal bağış yapmalarını rica ediyoruz. Çünkü e, dediğimiz gibi biz zaten her şeyde gönüllüyüz.
Evet.
Çoğu her şey işte ofis kiralarımızı, elektriklerimizi, sularımızı hep kendimiz ödüyoruz. Kendi cebimizden başkanlar olarak ödüyoruz. Bunlara da katkı sağlamaları bu sivil toplum kuruluşlarının ayakta kalmasına neden olacaktır ve sivil toplum kuruluşlarını büyütecektir diye düşünüyoruz.
Yani zaten şöyle bir durum var. E, sadece direkt hani somut bir şeyle yardım etmek değil, o yardımın ulaşmasını sağlamak da bir yardım oluyor sonuçta.
Tabii, tabii.
O yetime ya da öksüze gidebilecek yardıma da e, bir yol açmak da e, büyük yardımlardan bir tanesi derneklerin de hayata tutunabilmesi için.
Tabii, tabii. Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ve bununla birlikte e, son olarak gönüllü olmak isteyen ya da bağışta bulunmak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Biz Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak dediğimiz gibi bir platformumuz, bir sözleşmemiz var. Uymamız gereken kurallar ve prensipler var.
Hı hı.
Yani platforma üye olacak derneğin bu kurallara uyması lazım. Bu kurallara uyduktan sonra bizimle beraber çalışabilir. Bu biz, bizimle beraber çalışan derneklerin hepsini zaten platform olarak e, sorumluluk yükledik.
Hı hı.
Yani iki, iki gün sonra içimizden biri herhangi bir uygunsuz bir şey yapmaya yetkisi yok. Çünkü sözleşmesi var ve hukuksal olarak biz onu sorgulama yetkimiz var.
Hı hı.
O yüzden biz bu platform üyeleri olarak tüm bağışların doğru yere gideceğiyle ilgili e, garanti veriyoruz. Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun soyap nokta org diye bir internet sitesi var. Oradan girsinler, on üç tane derneği incelesinler, yaptığı faaliyetleri görsünler, SOYAP'ın yaptığı faaliyetleri görsünler ve oradan on üç tane dernekten herhangi birine, istediklerine birine bağış yapabilirler.
Hı hı.
Yaptıkları bağışları zaten hem Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun sosyal medyalarında hem de o derneğin sosyal medyalarında paylaşıyoruz. Onlarla ilgili de bilgiler veriyoruz.
Yani bu yüzden de kaynaklı o, e, o zaman size çok sirkülasyon da olmuyor ya da işte insanların yine tedirgin olduğu, hani bağışı yapacağım, nereye gidecek, dernek mi yok olacak tedirginliği de yaşanmamış oluyor.
Tabii tabii tabii. Yaşanmaz.
E, ve siz ziyaretlere de hep açıksınız. Yani bunları da görüyoruz sosyal medyadan.
Tabii tabii tabii.
Sizi tanımak isteyen herkese kapınız da açık ve şeffaf bir şekilde verilerinizi de sunabiliyorsunuz.
Tabii.
Peki sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Davetimizi kabul edip programımıza geldiğiniz için dileriz ki daha hızlı ve ilerlersiniz bu süreçte de herkes yanınızda olmaya devam eder.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bugünlük Günaydın Samsun programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın sabah tekrar saat onda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.